Şimdi en güçlü kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün TV'cileri. Erşan Yetişir Hipodrom'da bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dolu program günlerden Perşembe, yarışların adresi Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak yarışlar. 10 koşu var bugün, 2 altılımız var. Gerçekten çok keyifli yarışlar Ankara'da bizleri bekliyor. Favorilerin bugün ön plana çıktığı iki favorimiz var. Ben zaten iki favori hakkımı birinci ve son ayakta kullandım. Diğer ayaklara baktığımız zaman rakiplerin birbirine çok denk güçlü, rakiplerin birbirine performans olarak yakın rakiplerin mücadelesi olacak. Bu da tabii ki yarışları tabii ki enteresan hale getirebilir. Tatlı sürprizler, hatta hatta mega sürprizler de gelebilir. Dikkat diyoruz. İki bankonun yanında eliniz tabii ki oldukça güçlenecek. Bir alternatif bankom daha var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Yani ikinci altıda 3 banko üzerinden bir kurgu yapmak sanırım elinizi güçlendirir gibi işiniz de kolaylaşacak diye düşünüyorum. Ankara'da havanın bugün 32 derece olduğunu, güneşli bir hava var. Çıkan atımız herhangi bir jokey işimiz şu an itibariyle yok ama ilerleyen dakikalarda olası işler olabilir. Bunları zaten elinizdeki akıllı cep telefonlarından anında TJK'nın resmi internet sitesine girerek de öğrenme şansınız var. Her programda söylüyorum. Son ana kadar bekleyebilirsiniz. Son anda değişler olduğu için, olabileceği olasılığı olduğu için de ona göre bekleyip bir değerlendirme yaparsınız. Kurgunuzda alternatif isimler kafanızda varsa dediğim gibi iki bankolu gülde bunları da değerlendirme şansınız olacaktır ki biz sizlerle her zaman programımızda söylüyoruz. Bir kez daha söyleyeyim. Kendi kişisel yorumlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Tabii ki Ankara'daki ekip arkadaşlarımızdan gelen bilgiler bizler için çok değerli. Onları da sizlerle paylaşıyoruz. Kendi fikirlerimizle birlikte idman pistini seyrediyoruz. Oradaki safkanların son durumlarına bakıyoruz.
Tabii ki ortak bir kararımız oluyor arkadaşlarla birlikte. Tabii ki inisiyatif elime alarak ben en sonunda tabii ki bir kurgu oluşturuyorum ama bizlerin sizlere önermediği, kafanızda kurgunuzda farklı isimler varsa bunlar gelmez anlamında o gün için değerlendirme dışı bırakacağınız isimler arasında asla düşünecek isimler olmasın. Bunlar kafanızda kurgunuzda varsa, sizlere hiç bahsetmediğimiz kafanızda kurgunuzda, kapının tek de düşündüğünüz bir isim varsa onu bile risk edip tek yazabilirsiniz. Her zaman söylüyoruz. Biz burada size bir nevi yardımcı olmak için, yol gösterici olmak için karşınıza geçiyoruz. Dediğim gibi bir nebze de başarılı olup yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bizlere deyip geçelim. Bugün Ankara'da 10 koşulu programda nasıl bir program bekliyor siz sevgili severleri? Dediğimiz gibi Ankara'da 33 derecelik bir sıcaklık ve gerçekten Ankara için baktığımız zaman sıcak bir hava. Tabii safkanlar için de dediğim gibi özellikle yaz aylarında performans olarak biraz tabii ki etkiliyor sıcaklar. Doğal olarak insanları etkiliyor. Onlar da sonuçta can, onlar da etkilediği gibi artık Eylül ayının gelmesiyle beraber havaların biraz serinlemesi, özellikle İstanbul, Ankara, İzmir ve Adana'da biraz yarışlarda tabii ki performansları da safkanların arttıracak diye düşünüyorum o serin havalar. Umarım Eylül ayı artık ama baktığımız zaman da Eylül ayında özellikle Ege'de ve Akdeniz'de de çok sıcak geçtiğini görüyoruz. Hatta Ekim'i bile sarkıyor, Ekim'in sonuna kadar sarkıyor bu sıcaklıklar. Ama bakalım nasıl bir tablo olacak. Umarım artık biraz da olsa, bir nebze de olsa serinleyen havalar safkanlarını da tabii ki olumlu şekilde etkiler mantığı tabii ki her zaman olduğu gibi hakim. Ama dediğim gibi yine de bugün altı oynadığınız zaman da ve başka gün başka illerdeki programlarda çok dikkatli olmaya özellikle özen gösterin. Kafanızda şu isimler varsa takip listesindeki olan isimleri muhakkak ve muhakkak değerlendirin. O isimler o gün geldiği zaman zaten değerli oluyor. Başka gün geldiği zaman çok da değerli olmayacak deyip bugüne geçelim. 10 koşulu program, 2 altılımız var. Altılışı birinci altının 4. ayağını sizlerle yorumladıktan sonra zaten programın her zaman yaptığımız ikinci bölümünde panomuz ekranda yorumda sadece ikinci panomuz ekranda geliyor sevgili severler. Evet, bugün günün birinci koşu saatler 13.30'u gösterdiğinde Ankara 72 Hipodromu'nda startını verecek. Aynı zamanda bu koşu sevgili severler birinci altında başlangıç ayağı olacak. Şartlı 3 dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1500 metrelik kum pistte koşulacak yarışta 7 isim bu koşuda birinci mücadelesi verecek. Keyifli bir yarış tabii ki bu koşuda bir sıralamamız olacak siz sevgili severler için. Ben önceliği 2 numaralı Nazlı Çocuk'tan yana kullandım sevgili severler. Bu isim özellikle son dördüncüyle dikkatimi çekti. Çok yakın bitirdi. Birinci ile arasında çok öyle önemli bir fark yoktu. O yarışından sonra muhtemelen artan formuyla bugün için daha ön plana çıkarabiliriz bu ismi. Ankara ekibimizden de gelen bilgiler zaten bu doğrultuda bu safkanın her geçen gün daha iyi duruma geldiği konusunda bize bilgi verdiler. Ben bu bilgileri sizlerle paylaşmış oluyorum. Daha sonra 4 numaralı Zulema sevgili severler. Bu isim bana göre en ciddi rakip olacak. O da tabelanın hep içlerinde dolaşıyor. 3. 5. son yarışı. Ama artan formuyla dikkat çekiyor. Dikkat diyelim ve son olarak da 5 numaralı sevgili severler For Lorne bu koşunun bir diğer sürpriz ismi, dileyen isteyenler bu isme yine altılı ganyan kartlarında yer verebilirler. Gerçekten çok keyifli bir altılı başlangıcı olacak. Günün birinci koşusu sevgili severler. Pardon, ben 5 numaralı Kılıç Kızı bir sonraki 5 numarayı sizlerle paylaşmışım. 1 numaralı, 5 numaralı sevgili severler. Kılıç Kızı'yı da dileyen isteyenler ki son koşusunda 3-1 iyi bir toto yaptı. 2, 4, 5 birinci koşunun sıralaması artık siz sevgili severler tabii ki değerlendirme içinde bu isimlerden risk alıp tek yazabilirsiniz ama üçünü birlikte ayırıp da değerlendirebilirsiniz deyip geçelim. Günün ikinci koşusuna şartlı 4 yine dişilere ait. Yamak bir koşusu 3 ve yukarı İngiliz'in 1300 metre için piste koşulacak yarışında 6 isim bu koşuda birinci mücadelesi verecek. Tabii ki yamak arkadaşlarımıza bir kez daha hatırlatmayayım. Yamak yani aprantiler koşu. Biraz heyecanlı olabiliyorlar. Zaman zaman heyecanlarına yenik düşüp yarışında istenmeyen kazalarda neden olabiliyorlar. Dikkatli olsunlar. Yarış çok çok yarış kazanacak yılları olacak önünde. Özellikle yarışlardan sağlıklı çıkmaları bizim için çok önemli. Bu kardeşlerimize bu atlatmayı yapıp yine bu koşuda özellikle bir numaralı Seaside Song baktığımız zaman kazanmaya çok yakın. Çok müthiş bir tutturdu. 2-1-3-3 tutusu son haftalarda bütün son 4 yaşında hep başarılı performans çizdi. Bugün baktığımız zaman grubun uygunluğu hem cinslerine koşma artı onun için bir avantaj olacak. Bir numara Seaside Song diyelim. Daha sonra rakip noktasında bir isim önermek istiyorum. Bu isim de 5 numaralı Forlan sevgili severler. Dileyen isteyenler bu ismi de yine sürpriz hanesinde yer verebilirler ama yine alternatif olarak ikinci ayakta, yani günün birinci altısı ikinci ayında bir numaralı Seaside Song önerebileceğim alternatif tek olacak deyip geçelim günün üçüncü koşusuna ve tabii ki birinci altında aynı zamanda üçüncü ayağına. Maiden bir koşuyla devam edecek günün üçüncü koşusu. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik çim piste koşulacak yarışında sevgili severler. Keyifli bir koşu bizleri yine bekliyor ve tam 8 isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Yine bu koşuda önceliğim benim 4 numaralı Of the Stone olacak sevgili severler. Her geçen gün adım adım formunu geliştiren ve birinciliğe artık çok yakın gördüğüm bu ismi birinci sıradan değerlendirebilirsiniz. Yine çok iyi koşmasını bekledim. 5 numaralı 2 Y U bu koşunun bir diğer şanslı ismi olacak. Son olarak 8 numaralı Old Devil Run, Old Devil Moon bu koşunun 3. sıradan size önereceğim bir diğer şanslı ismi olacak. 4, 5, 8 günün birinci koşusu birinci altının 3 ay içinde bana göre fazlasıyla yeterli görünüyor. Günün dördüncü koşusu şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre için piste koşulacak yarış 6 ismi birincilik mücadelesine sahne olacak ve bu koşuda da özellikle 5 numara King Eren baktığımız zaman birinciliğe çok yakın görünüyor. Bu ismin son günlerdeki performansı gerçekten müthiş ki O müthiş performansın zaten yarışına yansıması halinde de kazanması çok da doğal sonuç olacak. Bir tek rakip gördüm ben. Bu rakibi de isterseniz dışarıda bırakmayalım. Bu isimde altında Mozart, dileyen isteyenler geniş altılı kurgusunda bu isme yer verebilirler ama 5 numara King Eren'in bir adım önde olduğunda hatırlatmasını yapıp geçelim günün 5. koşusuna ve ikinci altının başlangıç ayağı, birinci altında tabii ki 5. ayağına sevgili severler. Günün 5. koşusu kısa vade. 6 dişilere ait 2 yaşlı İngilizler 1300 metre için piste koşulacak yarışta 8 isim birinci mücadelesi verecek ve özellikle Ankara ekibimizden tam not alan bir isim. Onu da zaten banko olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Mükemmel görüntüsünde yarışta yansıması halinde yarışında da herhangi yarış şansı yaşamazsa bu isim sevgili sever 4 numaralı Grand Rapid. Biz bu isimden bugün net bir yaş bekliyoruz. Kazanmasını bekliyoruz ve ikinci altın ve birinci altında sizlere günün en sağlam bankosu olarak bu ismi önerdikten sonra geçiyoruz. Bir diğer koşu günün 6. koşusu birinci altının final ayağı, ikinci altında ikinci ayağına sevgili severler. Handikap bir koşuyla devam edecek. Handikap 16, 4 yaşlı Araplar 2200 metre için piste koşulacak yarışta 7 isim birinci mücadelesi verecek sevgili severler. Çok keyifli bir yarış. Baktığımız zaman ön plana çıkan isimler var ama biraz kilo tabii ki dezavantajları olduğu için tabii ki tabii ki ağırlık onlara yarışında özellikle bu mevsimde yaz aylarında biraz sıkıntı yaratabiliyor ki bunun yarışın başında işte kalitesine asla ödün vermeyeceğimiz bir isim. Bir numara Şık Turbo 59 kilo, tabii ki biraz ağır siklet, mesafenin de biraz uzun olması tabii ki bu dezavantajı ikiye katlayabilir yarışını ama kalitesiyle bunu tolere edebilir mi? Edebilir. Üstünden gelebilir mi bu dezavantajın? Gelebilir. Bir numara Şık Turbo ile başlamak istiyorum. Daha sonra 3 numara Demir Yumak sevgili severler. Bu isimde her geçen gün artan formu ile idman pistinde genel görüntüsüyle tabii ki yine Şık Turbo'nun ciddi rakibi olacak yarışında. 4 numara Taç Mercan içinde aynı şeyleri söylemek mümkün sevgili severler. Bu isimde her geçen gün yine geliştirdiği formu ile bugün yine birincilik hanesinde adını yazdırmak için rakiplerine mücadele edecek. O da bunu başaracak güçte görünüyor. 3. sıradan 4 numaralı Taç Mercan deyip yine 5. sırada, 3. 4. sıradan da Oğlum Faruk'la devam etmek istiyorum. Oğlum Faruk da artan formu ile yine ki son 5. ile ben çok beğendim. Yakın ara girdi rakiplerine de birlikte potaya. Ben bugün geliştirdiği formaya daha iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. Daha sonra 7 numaralı Mamacita Bonita ki 50 kiloluk adeta bomba bisikleti ve son koşusunu kazanmıştı. Aynı yaşın tekrarlaması halinde bugün yine devreye girebilir. Dikkat ve son hafta 5 numaralı Yengiz deyip bu koşuya noktayı koyalım. Baktığımız zaman kolay gibi görünmeyen bir yarış zaten hemen hemen hepsiye gidebilecek bir ayak olduğunu altını çizdik. Sıralama yaptık. Tercihi tamamen siz sevgili severlere bıraktık ve geldik günün 7. koşusuna sevgili severler. Aynı zamanda ikinci altında 3. ayağına sevgili severler.
Grup 3 çok önemli bir koşu sevgili severler. Vali Kupası 3 yaşlı Araplar 1400 metreli kum pistte koşulacak yarışta tam 14 isim bugün birincilik mücadelesi verecek bu önemli koşuda ve gerçekten bizleri günün en keyifli yarışlarından bir tanesi seyir anlamında yarışı bekliyor. Tabii ki zor koşuda rakiplerin önünde gördüğüm ki bugün için yine favori olmayı fazlasıyla hak eden 9 numaralı Mehmetoğlu'yu öncelikli isim olarak önermek istiyorum size sevgili severlere. Rakip noktasında 8 numara Koç abinin bugün için iyi koşmasını beklediğim bir isim olduğunu altına özellikle çizmek istiyorum. Daha sonra 4 numara Ediz Barış yine bu koşunun bir diğer şanslı ismi. 2 numaralı Bahar'a Bakan yine bu koşuda sürpriz şans olan diğer bir şanslı isim. 12 numaralı Turba King, 7 numaralı Hızlı Mehmet ve son 10 numaralı sevgili Mukam Bey bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim isimler. Biraz fazla isme yer verdim ama dediğim gibi öyle çok da kolay bir yarış görünmüyor. 14 isim, kalabalık bir yarış, mesafenin kısa olması özellikle bu yarışta iyi yer tutmanız gerekiyor. Hemen yarışın başlarında eğer favori noktasındaysanız numara alabilirsiniz, numara götürmek istiyorsanız ama tabii ki bunu çok böyle tempoya, çok fazla tempoyla bindirdiği zaman da sonlarda okşan duvarına çarpabilirsiniz. Dikkat! Önlerde iyi bir yerde konumlanabilip yine rakiplerinizin hemen böyle kapanmadan doğru yerde de ataklarınızı yaptığınız müddetçe kapanmazsınız yarışında tabii ki şansınızı iki katına artıracaktır tabii ki bu taktik yarışındaki. Ve Vedat Abiş de bunu son zamanlarda, son yıllarda iyi yapan jokeylerden birisi. Genç, kabiliyetli bir kardeşimiz. O da 9 numara Mehmetoğlu'na binmiş, ilgileri bu tercih yapmışlar. Onun için bir artı avantaj olacak diye düşünüyorum ama tabii ki diğer isimler gelmez anlamında değil. Yine alternatif olarak biraz da risk alabilir miyiz? Bu zor koşuda alabiliriz diye hatırlatayım küçük ölçekli yarışseverlere. Gelelim günün 8. koşusuna sevgili severler. Kısa vade 7, yine 3 yaşlı İngilizler 2100 metre kum pistte koşulacak yarışında tam 5 isim birinci mücadelesi verecek sevgili severler. Ve bana göre günün yine en dengeli yarışlarından bir tanesi. Bir isim evet biraz ön plana çıkmış. Bu da bir numaralı Demedi Deme. Ama bir numara Demedi Deme'nin de kötü koşması halinde ben ayrımsız diğer tüm isimlerin şansına eşit olduğunu düşünüyorum. Alternatif olarak diyenler bir numaralı Demedi Deme'yi risk alabilirler. Ama risk almam diyenler hiç ayrımsız tüm isimlere de aynı şekilde yer versinler altı gelen kartlarında deyip bir diğer koşu 29. koşusuna geçiyoruz. Maiden bir koşuyla devam edecek. İkinci altının 5. ayağı. İki yaşlı İngilizler 1300 metre için piste koşulacak yarışta tam 8 isim Maiden'a veda etmek için mücadele edecek. Çok keyifli bir yarış bizleri bekliyor. Maiden'a veda etmeye en yakın isim bugün baktığımız zaman 7 numaralı Light of the Sun sevgili severler. Son günlerdeki formu, İlmam Pistteki genel görüntüsü kusursuz ve yine aynı şeyleri 4 numaralı Sedat için de söylemek mümkün. Ben bu ikiliyi rakiplerinden bir tık ayırdım ama 3 isim var. Sürpriz hanesinde bunu isteyen, dileyen yarışseverler yine değerlendirebilirler. Bunların başına altında Eliş Gülü geliyor sevgili severler. Daha sonra 5 numaralı Bacım Aslı ve son olarak da 3 numaralı Northern Sat sevgili severler. Bu koşunun diğer şanslı isimleri 5 isim ama önceliğim bu koşuda 7 numaralı Light of Sun ve 4 numaralı Sedat. Küçük ölçekler öncelikle bu iki ismi bir kenaraya ayırıp daha farklı bir kurguda oluşturabilirler deyip geçiyoruz. Günün son koşusu, günün 10. koşusu ve altılı ganyan'da aynı zamanda ikinci altında final ayağı gün bu koşuda noktalanacak. Satış 1, 4 yaşlı Araplar 1600 metre için koşulacak yarış. Aslında satış koşularını böyle çok fazla da ben sevmem açık söyleyeyim. Biraz böyle çok farklı isimler de bir anda gelebiliyor. Dengeleri de tamamen bozabiliyor. Bugün de son ayak geldi ama ben Safkan'ın genel görünüşüne göre değerlendireceğim için ve bu grubun da onun için uygun olduğunu düşündüğüm 2 numaralı Çiğ Güzeli deyip noktayı koyacağım. Aksi takdirde Çiğ Güzeli deyip arkadan rakipleri sıralamaya kalkarsak neredeyse hepsine kadar gidecek bir durum ortaya çıkar. Tabii ki böyle 50 kuruşluk birim fiyatlarının olduğu günlerde bunun altından da kalkmak öyle kolay değil. Yarışseverleri düşünmek gerekiyor. Ben mantık olarak İdman Pist'teki genel görüntüsü Ankara ekibimizden gelen bilgiler doğrultusunda bugün son ayakta 2 numaralı Çiğ Güzeli'nin bu rakibine geçmesini düşünüyorum. Ercan Çankaya gibi de çok değerli bir kardeşimiz var Safkan üzerinde. Onunla iyi uyum sağlayacağını düşünüyorum. Ve son noktayı son ayakta 2 numaralı Çiğ Güzeli deyip noktayı koyalım. İkinci bankomuz da bu ayakta olsun ki iki banko, bir alternatif banko daha söyledim. Biraz bazı ayaklarda daha eleyerek 2-3 ismi indirdiğim yarışlar oldu. Küçük ölçekleri düşünecek olursak. Biraz sonra panomuz ekranlara geldiğinde onu da size panonun üzerinde tekrar bir kez daha yenilemek istiyorum. Dediğim gibi artık kurguyu kurmak o kadar da zor görünmüyor. Bugünkü iki bankonun gelmesi halinde diğer ayaklarda tatlı sürprizler, hatta biraz da mega sürprizlerle alsın çok ciddi bir ikramiyeye ulaşabilir. Umarım güzel bir kazançlı bir günde sizin için bugün Ankara Hipodromu'nda koşacak yarışlar sonrası oluşur ve bu da tabii ki en büyük temennimiz olacak sevgili severler adına. Evet. Bugün her zaman olduğu gibi yönetmen koltuğunda yönetmenimiz sevgili Afra var. Afra'dan rica edelim. Panomuz ekranlara gelsin dediğimiz anda zaten hemen geldi ekranlara panomuz. Panoda ilk 4 koşuyu ben, 6 dışı olan ilk 4 koşuyu, ki 10 koşulu program var bugün. Birinci altı tercih yapan yarışseverler bu 4 koşuyu onlar adına tekrar yorumlayayım. Daha sonra günün 5. koşusuna itibaren de ekranlarda gözük panodan ikinci altında yorumlarını sizlerle paylaşayım. Birinci altılı tercih yapacak yarışseverler için birinci ayakta 2 numaranın Naz Çocuk. Öncelikle sizlere önereceğimiz bir isim. 4 numaralı Zulema bu koşuda rakip noktasında size önereceğim bir diğer şanslı isim. Son olarak 5 numara Kılıç gibi deyip bu ayağa noktayı koyup geçelim gün ikinci koşusuna. Gün ikinci koşusunda Alternatif bir tek görünüyor. Onu da değerlendirebilirsiniz. Bu isim 1 numaralı Seaside Song. Dileyen isteyenler, küçük ölçekler bu ismi tek yazabilirler. Ama rakip noktasında 5 numara Forlan dileyen isteyenler, sürpriz severler değerlendirebilirler. Üçüncü koşuda birinci altının üçüncü ayağında 4 numaralı Off the Storm sevgili severler kazanmaya oldukça yakın görünüyor. Yine 5 numaralı To You You sevgili severler. Bir diğer şanslı isim olacak. Sonra 8 numaralı Old Devilman. Bu koşunun bir diğer şanslı ismi 3 isim bana göre birinci altının 3. ayağı için fazlası yeterli görünüyor. Yine birinci altının 4. ayağında 5 numaralı King Eren özellikle altını çizerek alternatif tek olarak da yazabileceğiniz bir isim olarak sizlere önermek istiyorum. Rakip noktasına 6 numara Mozart deyip geçelim panomuza. Panomuz tabii ki ikinci altılıyı oluşturuyor. İkinci altılıda ilk ayakta ilk banko hakkımızı burada kullandık sevgili severler. 4 numaralı Grand Rapid baktığımız zaman performans olarak rakiplerinin birkaç adım önde görünüyor. Son iki yarışı müthiş, zaten birinci birinci. Ondan önceki hayatın ilk startında üçüncü olmuştu. Her geçen artan formu gerçekten favori olmaya fazlası hak eden bu isim yarışında bir şanslık yaşamazsa kazanacak deyip panomuza görüldüğü gibi ikinci altının başlangıcında 4 numara Grand Rapid günün en sağlam bankosu olarak sizlere önereceğimiz bir isim deyip geçiyoruz. İkinci ayağı panomuzda, ikinci altının iki ayağında 1 numara Şık Turbo. Evet, biraz ağır kilo ama turbo temsilcisi baktığımız zaman grubun uygun değeri bugün yine tolere edebilir bu siklet dezavantajını. Ama bu siklet ona yarışında bir sorun yaratırsa işte o zaman farklı isimler de devreye girebilir. Bunların başına 3 numara Demir Yumak geliyor sevgili severler. Artan formunda bugün ikinci sıradan bu ismi yer verdim. 4 numara Taç Mercan yine 3. sıradan önereceğimiz bir diğer şanslı isim. 2 numara Oğlum Faruk ve son yarışını kazanan bugün de 50 kiloluk çok önemli siklet avantajıyla start alacak olan Mamacita Bonita ve son olarak da 5 numaralı Tengiz Yengiz deyip bu ayağa noktayı koyalım ve geçelim panomuzda 3. ayağa. 3. ayak, evet, günün en önemli yarışı. Vali Kupası koşusu sevgili severler. Tabii ki bu zor koşu. 14 ismin tabii ki start alması yarışın biraz da zorluk derecesini arttırıyor. Ama bir isim var bugün. Bu isimde de işte biraz önce bahsettim. Vedat Abiş tercihi 9 numara Mehmetoğlu'nun rakiplerinden sanki bir tık önde olmasını sağlıyor. Risk edilebilir mi? Edilebilir. 9 numara Mehmetoğlu küçük ölçekler için risk edilebilir. Rakip noktasına 8 numara Koç abi, 4 numaralı Ediz Barış, 2 numaralı Bahar'a Bakan, yine 12 numaralı Turbo King, 7 numaralı Hızlı Mehmet ve 10 numaralı Mukan Bey. Bu koşuda diğer şanslı isimler. Liste uzuyor. Tabii ki bizim saymadığımız isimlerin içinde farklı bir kurgunuzda isim var. Sonra da ilave edebilirsiniz ama ben ikinci alternatif bank olarak da 2 numaralı Mehmetoğlu'nu yine bu önemli Vali Kupası koşusunda sizlere önerdikten sonra geçiyorum.
Dördüncü ayağına sevgili severler Ankara'da panomuzda görüldüğü gibi hepsi dedik ama ben yine bir alternatif tek sizlere önerdikten sonra bir diğer ayak olan beşinci ayağa geçeyim. Bu isim bir numaralı Demedi Deme son yarışını kazandı. Çok formda, bugün kazanması yine normal olur mu? Normal olur ama biraz eksik koşması halinde geriye kalan tüm isimler, yani 4 rakibi var geriye kalan, onların hepsinde şansın eşit olduğunu düşünüyorum. Ya demedi deme diyeceksiniz dördüncü ayakta tek olarak değerlendireceksiniz ya da hepsi deyip bu koşuda rahat bir yarış seyredeceksiniz deyip geçiyoruz. Günün 9. koşusu panomuzda da 5. ayağı sevgili severler. Maiden 3 yaşlı İngiliz olduğu yine çok keyifli bir yarış. Bu ve bu koşuda da 7 numara Light of the Sun sizler önereceğimiz ilk şanslı isim. Yine bugün için benim çok iyi koşmasını beklediğim bir isim var. Önermek istedim sizlere. Bu da 4 numara Sedat. Öncelikle bu ikili diyelim. Altını çizelim. Daha sonra 3 isim var sürpriz hanesinde. Bunları dileyen isteyenler yine altının kartlarında değerlendirebilirler. Bu isimlerin başına 6 numaralı Eliş Gülü geliyor. Bir diğer şanslı isim 5 numaralı Bacım Aslı ve son olarak da 3 numaralı Nordin Sat deyip bu koşuya da noktayı koyup son ayakta biraz risk aldık ama bu riskimizi bir şekilde almak zorundaydık. Baktığımız zaman performans olarak biraz çok geride kalan isimlerin mücadelesi. Onun için de diğer rakiplerine göre daha performansı onlara göre iki tık, hatta bir değil iki tık önde olduğunu düşündüğümüz bir isim var. Burada 2 numara Çiğ Güzel'i biraz risk ettim ama risk almak durumundayız. Çünkü dediğim gibi belli kuruş birim fiyatında eğer risk almazsanız diğer ayaklarda kurgunuzda öyle cazip isimlere yer veremiyorsunuz. Çok da favoriye değeri altılı yazmak da çok da böyle akılcı olmuyor. Zaten bütün favorilerin de kazandığı günler nadiren oluyor. Yani ayda yılda bir oluyor desek <clears throat> yeri var. Onun dışında her gün tatlı sürprizler, hatta çok ciddi sürprizlere de imza atabiliyor birçok safkan. Öyle bir gün Ankara'da var. Tabii ki favoriler var ama dediğim gibi favorilerin biraz sallanması <clears throat> işi farklı boyutlara taşıyabiliyor. Riskimizi, ikinci riskimizi de son iki kilometre üzerinden aldık ve noktayı koyduk. Bugün Ankara'da koşulacak yarışlarda Ankara'da havanın 32 derece olduğunu altını bir kez daha çizelim. Güneşli bir hava var. Çıkan at herhangi bir çok gelişi şu an itibariyle yok ama ilerleyen dakikalarda olası işleri zaten dediğim gibi anında elinizdeki cep telefonundan TJK'nın resmi internet sitesine gelerek bütün ne değişiklik varsa hepsini anında öğrenebiliyorsunuz ve buna göre de değerlendirmenizi yapıyorsunuz sevgili severler. Evet, bugünlük biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugün her zaman olduğu gibi yönetmen koltuğunda sevgili Afra vardı. Biz sizlerle buluşturuyor her programda ve reji odasından bize büyük katkı yapıyor programı oluşmasında çok ciddi emekler harcıyor. Kendisine çok teşekkür ederim. Yine Yeni Gün internet sitesine yorumlarımızı her gün taşıyan Bilge kardeşimiz. Ona da çok teşekkür ediyorum. Yine çok değerli bir Yeni Gün ailesinin çalışan personel ve genç dinamik arkadaşlarımız. Onlar da bugün için yine yarına dahil ne haber varsa Ulusal'da, Ege'de, İzmir'de onları sayfalara taşımak adına harıl harıl çalışıyor. Onlara da emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum deyip bugüne noktayı koyalım. Yarın saatler 12'yi gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.